Uy havar. Muhammed İsa aşkına. Yattım ranza aşkına. Ey dağları un eder Ferhat'ın gürzü. Benim de boş yanım, hançer yanım. Ve zulamda kan ter içinde. He desem koparacak dizginlerini. Yedi veren gül kardeşi bir arzu. Hoy, sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yana yurt kimin yurdu? He canım, çiçek dağı, kıtlık, kıran, gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnın çatına, vurur kayalarını edepsiz munzur. Şahmurat suyu kan eder, kan ile perçem. Oy, sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yana, yurt kimin yurdu? He canım, sen getir üstüme.